Arkadaşlar merhaba. Yakıt Cimrisi Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. C S U V segmentini inceleyeceğimiz bir video ile beraber tekrar karşınızdayız. C S U V segmenti, bir diğer adıyla alt orta sınıf segment. C S U V segmenti iki bin dokuz yılında yanlış hatırlamıyorsam Nissan Qashqai'nin bir beş D C I motorları kullanmasıyla beraber birden şaha kalktı. Bunun sebebi şuydu arkadaşlar. Aslında S U V segmenti çok eski bir segment. Hani S U V her zaman hayatımız içerisindeydi fakat S U V'lere ulaşım uzun yıllar çok kolay olmadı. Özellikle de kompakt sınıfta. Çünkü S U V'ler ya Amerikan tarzı çok büyük araçlardı ve çok büyük e, motor hacimleriyle beraber insanlara sunuluyordu ve bunu herkesin alma şansı olmuyordu. Gerek vergiler olsun, gerek tüketim değerleri olsun. Ya da C segmentlerinin dışında daha küçük sınıflarda vardı arkadaşlar. Aklıma ilk gelen Suzuki Vitara. Daha küçük araçlardı. Bu da insanlar için hacim konusunda sıkıntıları olduğu için çok tercih sebebi olmuyordu. Ve uzun yıllar bu segmentte, yani kompakt sınıf C S U V'de çok fazla seçenek yoktu arkadaşlar. Olan araçta bir altı benzinli motoru ve dört çarpı dört desteği vardı. Fakat o da yakıt tüketimi konusunda insanların beklentilerinin üzerinde olduğu için çok fazla tercih olmuyordu. Yani belli bir kesim, yani herkes tarafından çok tercih edilmiyordu. Fakat iki bin dokuz yılında Nissan Qashqai, o güne kadar bir altı benzinli motoruyla piyasaya sunan Nissan Qashqai, Renault ortaklığından sonra bir beş ve bir altı D C I motorları bu araçlarda kullanmaya başladılar ve bu noktadan sonra tam bir devrim oldu. Özellikle ülkemizde ve pek çok Avrupa ülkesinde Nissan Qashqai'nin satışları inanılmaz derecede arttı. Çünkü sebebi şuydu: kompakt segmentte ilk defa hem yakıt tüketimi konusunda, hem aracın sunduğu hacimler konusunda, hem de aracın maliyeti konusunda C S U V segmentinde ilk defa bir aracın bu kadar ulaşılabilir seviyeye gelmesi insanlar tarafından büyük bir ilgiyle karşılandı ve resmen segmenti kendi başına yarattı diyebiliriz arkadaşlar bu girişimin. Ve ondan sonra akabinde günümüze kadar uzanan çok ciddi bir S U V pazarının genişlemesiyle karşı karşıya kaldık. C segment, yani kompakt segment ülkemizde en çok tercih edilen segmentlerin başında geliyor. Sebebi de şu, çünkü bizim ülkemizde genelde geniş ailelerimiz var arkadaşlar ve araçlarımızı hem bagaj konusunda hem de iç hacim konusunda geniş tercih etmek istiyoruz. O yüzden uzun yıllar boyunca sedan araçlar favorimiz oldu ve hala da favorimiz sayılabilir arkadaşlar. Çok fazla şu an piyasada seçenek olmasa da C sedan grubu da oldukça rağbet gördü. Fakat son yıllarda dediğim gibi S U V segmentinin bu kadar ilerlemesinden sonra artık yavaş yavaş tercihler, eğer ulaşılabiliyorsa tabii, geniş aileler C S U V segmentine de oldukça ilgi göstermeye başladı. Bir önceki videomda bahsettiğim gibi hatırlarsanız B S U V grubu fiyat konusunda biraz daha ulaşılabilir olduğu için o grup biraz daha hızlı hareket ediyor. Fakat C segment S U V'ler de rakamlara ulaşma konusunda sorun yaşamayan aileler için tercih sebebi olabiliyor arkadaşlar. En büyük sebebi de tabii B S U V'lere göre daha fazla hacim sunması, daha geniş bir araç olması. Yine motor güçleri de onlara göre daha farklı olabiliyor arkadaşlar ve seçenekler yine çok şekilde farklı olabiliyor. Biz de bu videomuzda bu C segmentindeki araçları sizler için taradık arkadaşlar. Tıpkı bir önceki videomuzda yaptığımız gibi şu an piyasalarda ülkemizde satılan araçlar arasında en uygun fiyatta altı adet S U V sizler için derledik. Segment C S U V olduğu için fiyatlar B S U V'lere göre çok daha farklı, çok daha ileri seviyede. Şöyle söyleyeyim ben size.
Listelere baktığınız zaman bir milyon üç yüz bin bandından başlayıp iki milyon, üç milyon, hatta üç milyonun biraz daha üzerinde rakamlara ulaşılabiliyor. Tabii biz burada en uygun fiyatta altı adet aracı tercih ettik ve bunların karşılaştırmaları sizler için derledik arkadaşlar. Umarım araç alımlarınızda sizler için bir fikir verebilir. Bu konuda size yardımcı olabilirsek bizler için ne mutlu diyebiliriz. Listemize başlamadan önce şunu sizlere mutlaka belirteyim. Benim bu araçlar için aldığım fiyatlar ürünlerin internetteki fiyat listelerindeki satış fiyatları arkadaşlar. Tabii siz bayilere gittiğiniz zaman bu araçları pazarlık gücünüze doğru orantılı olaraktan daha uygun fiyatlara alma şansınız var. Gerçi ben hafta sonu bir iki bayiye uğradım arkadaşlar. Ortalama yani çok büyük indirimler yapmadılar, ne yalan söyleyeyim. Ama illaki yıl sonu geliyor. İlerleyen günlerde mutlaka daha uygun fiyat kampanyaları olacağından eminim. Şimdi listemizin hemen birinci sırasıyla sizlerle başlayalım. Listemin ilk sırasında kompakt sınıfın en uygun fiyatlı aracı olarak karşımıza çıkan ilk araç Renault Duster arkadaşlar. Renault Duster bir sıfır Eco G L P G Evolution olarak geçiyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere uzun yıllar boyunca Duster isimli model Dacia bünyesi altında satılıyordu. Dacia da bildiğiniz gibi Renault bünyesine ait bir marka. Ve Renault Duster'ın ülkemizdeki satış potansiyelini gördükten sonra Duster'ı kendi bünyesine katmaya karar verdi. Bir nevi Dacia'dan Duster'ı transfer etmiş oldu arkadaşlar. Bunu neye benzetebiliriz? Şimdi Renault'un böyle bir satış mantığı var. Bunu daha önceki videolarımızda belirtmiştim. Bir kez daha sizlere anlatayım. Renault bazı ülkelerde bazı modellerini bölgeye göre Dacia markası altında ya da Renault markası altında satışa sunabiliyor. Mesela şöyle örnek vereyim. Ülkemizde satılan Renault Taliant, yani oldukça düşük sınıf bir araç bana göre sunduklarıyla beraber. Başka ülkelerde mesela Kuzey Avrupa ülkelerinde Dacia Logan olarak satılıyor. Aynı araç, her şey aynı, sadece markası ve modeli üzerine farklı yazıyor arkadaşlar. Burada da yapmak istediği, benim tahmin ettiğim, Duster'ı biraz daha makyajlayıp kendi bünyesi altında bir araç haline getirmek ve daha yüksek paraya satmak diye düşünüyorum. Yani benim düşüncem bu, çünkü Renault olduktan sonra fiyat olaraktan marka algısı bir tık daha ülkemizde Renault'un yüksek olduğu için fiyat olarak bir tık daha yükseğe satılabilecek bu araç. Yani Dacia olsa belki daha düşük fiyattan piyasaya çıkarmak zorunda kalacaktı. Yani bunu şeye benzetebiliriz arkadaşlar. Mesela şöyle bir örnek vereyim size. Bildiğiniz gibi Kerem Aktürkoğlu isimli futbolcumuz var. Milli futbolcumuz Galatasaray'da oynuyordu. Oradan bu sene Benfica'ya transfer oldu. Şimdi Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'dan satıldığı zaman on iki milyon euroya gitti. Fakat aynı futbolcu buradan Premier Lig'e bir transfer yapsa Benfica'dan gittiği zaman çok daha yüksek rakama satılacak. Çünkü önündeki marka Benfica olacak. Galatasaray olduğu zaman on iki milyon euro seviyesine gidebilirken Benfica olduğu zaman kırk elli milyon euroya kadar çıkabilecek. Tabii aradaki rakam farkı çok fazla ama anlatmak istediğim şey şu. Marka değeri ne kadar yüksek olursa bir ürünün satış fiyatı da o kadar yüksek olabiliyor arkadaşlar. Hemen aracıma bir döneyim. Size kısaca Renault Duster aracımızdan bahsedelim. Aracımız Renault Duster Evolution paket olarak geçiyor. Motor turbo beslemeli düşük hacimli fabrikasyon L P G'li motor. bin C C hacminde, yüz beygir gücünde, maksimum torku yüz yetmiş Newton metre. Üzerinde ileri oranda bir manuel vitesimiz var arkadaşlar. Ortalama tüketimi yedi nokta dokuz litre olarak verilmiş katalogda. Boş ağırlığı bin iki yüz yetmiş altı kilo. Bu şu anda size önereceğim araçlar içerisindeki en düşük ağırlık arkadaşlar. Bagaj hacmimiz beş yüz yirmi litre. Ve daha önceki videoda size bahsettiğim gibi bu araçlardaki en önemli şey bana göre genişlik. Çünkü araçlarımız zaten yüksek olduğu için boydan yana çok büyük bir sıkıntı yaratmıyorlar arkadaşlar.
Ama genişlik yan yana konumlanma açısından daha fazla insanı rahat bir şekilde seyahat ettirmesi açısından baktığımızda genişlik bence önemli bu araçlarda. Bu aracımızın verdiği bize maksimum genişlik, daha doğrusu bu aracın verdiği genişlik burada bin dokuz yüz yirmi bir milimetre olarak geçiyor. Yani bir metre doksan iki santim civarında bir genişliğimiz söz konusu aracımızın içerisinde. Konfor özellikleri açısından aracımızın özelliklerine bir bakalım. Konfor olarak aracımızın sürücü koltuğunda elektrikli olmayan bir bel desteği var arkadaşlar. Hız sabitleyici yine aracımızda sunuluyor. Ön kol dayamamız mevcut. yedi inç boyutunda bir gösterge panelimiz var arkadaşlar. Yani kadranımız klasik kadran değil. Dijital göstergeli bir kadran yedi inç boyutunda. on nokta bir inçlik bir multimedya ekranımız var. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto özellikleri arkadaşlar. Arka park sensörümüz var. Geri görüş kameramız yine bu araçta bulunuyor arkadaşlar. Güvenlik açısından da bakacak olursak aktif acil frenleme sistemimiz var G S R ikiden dolayı. Şerit takip asistanımız var. Sürücü yorgunluk tespit sistemimiz var ve bir de trafik işareti tanıma sistemimiz var arkadaşlar. Bu özellikler doğrultusunda aracımızın şu anki satış fiyatı, liste fiyatı bir milyon üç yüz kırk beş bin T L. İkinci sıraya geldiğimizde Opel Grandland bizleri karşılıyor. Opel Grandland bir iki Turbo G S paket olarak geçiyor arkadaşlar. Bu bir iki Turbo neredeyse P S A grubunda her araçta var. Yani görmediğimiz araç yok neredeyse. Hemen motorumuza bir bakalım. Bir adet turbo beslemeli düşük hacimli bir benzinli motorumuz var arkadaşlar. üç silindirli. bin iki yüz C C'lik motor, yüz otuz beygir gücünde. Maksimum torku iki yüz otuz Newton metre arkadaşlar. Üzerinde A T sekiz isimli tam otomatik bir şanzıman var arkadaşlar. Ortalama tüketimimiz altı nokta yedi litre. Aracımızın boş ağırlığı da bin dört yüz altmış bir litre. Aracımızın bagaj hacmi beş yüz on dört litre. Aracımızın yine genişliği de bin dokuz yüz altı milimetre. Burada genişlik anlamında Dacia Duster'la oldukça yakınlar arkadaşlar. Konfor olarak bakalım aracımıza. Aracımızda hem sürücü koltuğunda hem de ön yolcu koltuğunda elektrikli bel desteği var arkadaşlar. Bu oldukça iyi bu donanımda en azından. Koltuk ısıtmamız mevcut arkadaşlar. Adaptif hız sabitleyicimiz var. Buraya önemli dikkat çekiyorum. Adaptif hız sabitleyici, hız sabitleyiciye göre çok daha farklı bir, bildiğiniz gibi öndeki radar ve kamera sayesinde öndeki aracın hızını takip ederekten size ona göre bir sabit hız belirliyor arkadaşlar. Bu da e, sürüş konforu açısından bence oldukça iyi. Ön kol dayamamız var. on iki inçlik büyük bir gösterge panelimiz var. Yine kadranın olduğu yerde dijital bir gösterge ekranı. on inçlik bir multimedya ekranımız var. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto yine multimedyanın içerisinde mevcut. Ön arka park sensörümüz var. Geri görüş kameramız da yine bu aracın içerisinde mevcut. Güvenlik olarak bakacak olursak da aracımızda aktif acil frenleme sistemimiz bu araçta var. Şerit takip ve şeritte tutma sistemi aynı şekilde bunda var. Şerit asistanları çünkü sadece ikaz olarak var ama bunda ekstra tutma da tutma desteği de veriyor arkadaşlar. Sürücü yorgunluk tespit sistemimiz var ve trafik işareti tanıma sistemimiz yine aracımızda mevcut. Tüm bu özellikler doğrultusunda Opel Grandland aracımızın satış fiyatı bir milyon yedi yüz kırk dokuz bin T L arkadaşlar. Ve üçüncü sıramıza geldiğimizde Seat Ateca bizleri karşılıyor. bir beş T S I A C T destekli D S G şanzımanlı Style paket bir aracımız var arkadaşlar. Motoruna bakarsak bir adet turbo beslemeli düşük hacimli benzinli motorumuz var. Aktif silindir kontrolü de yine bu aracımızın, bu motorumuzun üzerinde mevcut. dört silindirli arkadaşlar. Motorumuz bin beş yüz C C yüz elli beygir gücünde. Maksimum torku iki yüz elli Newton metre arkadaşlar. yedi ileri D S G bir şanzımanımız var klasik olarak.
Ortalama tüketimi yedi nokta bir litre, boş ağırlığı ise bin üç yüz kırk üç kilogram arkadaşlar. beş yüz on litrelik bir bagajımız var ve aracımızın iç genişliği de bin sekiz yüz kırk bir milimetre arkadaşlar. Grandland'a ve Duster'a göre bir tık daha dar gibi gözüküyor ama çok e, avam bir fark yok açıkçası. Konu hakkında bilgi sahibi olmayan arkadaşlarım için şunu mutlaka açıklayayım. A C T ne demektir? A C T aktif silindir kontrolü anlamına geliyor arkadaşlar. Aktif silindir kontrolü motor çekişinin motor tarafından uygun görüldüğü zamanlarda, motor çekişine çok fazla ihtiyaç duymadığı anlarda motorun iki silindirini kapatıp iki silindirde hareket etmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Bu şekilde de yakıttan tasarruf etmiş oluyor. Bu sistemin adına aktif silindir kontrolü deniyor. Volkswagen genelde bu sistemi kullanıyor arkadaşlar. Hemen konfor olarak bakalım aracımıza. Hem sürücü yol koltuğumuzda hem de ön yolcu koltuğumuzda elektrikli bel desteğimiz bulunuyor. Hız sabitleyicimiz var. Ön kol dayamamız var. on nokta yirmi beş inç boyutunda dijital bir kadranımız var. dokuz nokta iki inç boyutunda multimedya ekranımız var. Buna kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto da içerisinde mevcut arkadaşlar. Kablosuz şarj ünitemiz var bu aracın içerisinde. Bu da oldukça güzel bir özellik. Ön arka park sensörümüz var ve geri görüş kameramız yine bu aracımızda mevcut. Güvenlik olarak baktığımızda Front Assist isminde acil durum aktif frenleme sistemimiz bulunuyor ve sürücü yorgunluk tespit sistemimiz yine aracımızın içerisinde mevcut arkadaşlar. Bu özellikler doğrultusunda aracımızın satış fiyatı bir milyon yedi yüz elli bin T L. Yani Grandland'da hemen hemen aynı fiyat arkadaşlar. Seat Ateca. Dördüncü sıraya geldiğimizde Citroen C beş bizleri karşılıyor. bir beş Blue H D I Shine paket olarak geçiyor arkadaşlar. Bu motor turbo dizel bir motor. dört silindirli. bin beş yüz C C hacminde, yüz otuz beygir gücünde, maksimum torku üç yüz Newton metre. Tüm araçlar içerisindeki en güçlü tork diyebilirim. Üzerinde E A T sekiz isimli bir P S A şanzımanı var. Tam otomatik bir şanzıman arkadaşlar. sekiz ileri oranlı. Ortalama tüketimimiz beş nokta beş litre. Boş ağırlığımız bin beş yüz altmış yedi kilo. Herhalde araçlar içerisindeki en ağır bu olsa gerek. Bagaj hacmimiz beş yüz seksen litre. Genişliğimiz de bin sekiz yüz elli dokuz milimetre. Yani boyuta göre biraz sanki genişlikten bir dört beş santim feragat etmiş arkadaşlar. Konfor olarak bakalım. Aracımızda bir bel desteği var ama elle kontrol ediliyor. Elektrikli değil. Koltuk ısıtmamız mevcut. Aracımızda adaptif hız sabitleyici var. Yani çok önemli arkadaşlar. Adaptif hız sabitleyici. Ön kol dayamamız var. on iki nokta üç inçlik bir dijital kadranımız var. on inçlik multimedya ekranımız var. Ön arka park sensörümüz aracımızda mevcut ve bir de geri görüş kamerası yine aracımızda mevcut arkadaşlar. Güvenlik olarak bakarsak çarpışma uyarı sistemimiz var. Aktif acil frenleme sistemimiz var yine aracımızın içerisinde. Sürücü yorgunluk tespit sistemimiz var. Akıllı hız asistanımız var. Şerit takip sistemimiz var. Trafik levhası tanıma sistemimiz yine aracımızda mevcut ve bir de kör nokta uyarı sistemi bu aracın içerisinde mevcut arkadaşlar. Bu özellikler doğrultusunda aracımızın fiyatı bir milyon sekiz yüz yetmiş bin T L. Beşinci sıraya geldiğimizde bir hibrit araç bizleri karşılıyor. Toyota Corolla Cross. bir sekiz V V T I benzinli motor ve buna bir de iki yüz yedi voltluk bir elektrik motoru bizlere destek oluyor arkadaşlar. Aracımız Flame paket, bin sekiz yüz C C'lik bir benzinli motor var arkadaşlar. Sistemin toplam karma gücü yüz kırk beygir olarak belirtilmiş Toyota tarafından. Fakat tork olarak net bir de rakam vermemiş. iki yüz ila iki yüz elli Newton metre arasında bir torku olduğu söylendi bayi tarafından bizlere. E C V tadında bir otomatik şanzımanımız var. Ortalama tüketimimiz beş nokta bir litre. bin dört yüz seksen kilogram aracımızın boş ağırlığı. dört yüz üç litrelik bir bagajımız var. Diğer araçlara göre bagaj hacmi maalesef biraz daha düşük. Bu da hibrit olduğundan dolayı diye düşünüyorum arkadaşlar. Aracımızın genişliği bin sekiz yüz yirmi beş milimetre.
Şimdi motora biraz daha detaylı bakacak olursak üzerinde bir adet V V T I yani değişken swap zamanlamalı klasik bir Japon motoru var arkadaşlar. Benzinli dört silindirli bin sekiz yüz cc hacminde doksan sekiz beygir güç üretiyor ve bu tek başına ürettiği maksimum tork değeri yüz kırk iki Newton metre benzinli motorumuzun. Bunun üzerinde yine bir elektrik motorumuz var. Bu motora destek olan iki yüz yedi nokta iki voltluk bir sistem var üzerinde, lityum iyon pilli doksan beş beygir gücün, güç üretebiliyor. yüz seksen beş Newton metrede maksimum tork üretebiliyor arkadaşlar. Konfor bakımından aracımıza bakacak olursak adaptif hız sabitleyici var ki bence en önemli özelliklerin başında geliyor. Sürücü koltuğumuz yine elektrikli bel desteğine sahip. Ön kol dayamamız var. on iki nokta üç inçlik bir kadranımız var. on buçuk inçlik bir multimedya ekranımız aracımızda mevcut. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto yine aracımızda mevcut arkadaşlar. Kablosuz şarj ünitesi sunuyor. Park sensörü bu araca konmamış. Çok enteresan ama geri görüş kamerası aracımızda mevcut arkadaşlar. Güvenlik olarak bakarsak ön çarpışma önleyici sistemimiz var. Yaya ve bisiklet algılamalı. Akıllı şerit takip asistanımız var. Trafik levhası algılama sistemimiz var. Akıllı viraj asistanımız var. Karşı yönden gelen aracın çarpışma önleme sistemi yine aracımızda mevcut arkadaşlar. Tüm bu özellikler doğrultusunda Toyota Corolla Cross aracımızın satış fiyatı bir milyon sekiz yüz seksen sekiz bin beş yüz T L arkadaşlar. Ve son sıramıza geldiğimizde Kia Sportage bizleri karşılıyor. bir nokta altı motor mild hibrit sistem Live Plus paket olarak geçiyor aracımız. Üzerinde mild hibrit bir motorumuz var arkadaşlar. kırk sekiz voltluk küçük bir hibrit desteğimiz var. bin altı yüz cc motorumuz var. yüz altmış beygir güç üretebiliyor. Maksimum torku iki yüz elli Newton metre. Üzerinde D C T çift kavramalı bir şanzımanımız var. altı ileri oranlı. Ortalama tüketimimiz altı nokta üç litre. Aracımızın boş ağırlığı bin beş yüz beş kilogram arkadaşlar. beş yüz altmış iki litrelik geniş bir bagaj hacmimiz var. Sanırım içlerindeki en geniş bagaj hacmi Kia Sportage'de arkadaşlar. Genişliğimiz bin sekiz yüz altmış beş milimetre. Konfor olarak bakacak olursak hız sabitleyicimiz mevcut. Ön kol dayamamız mevcut. on iki nokta üç inçlik güzel bir dijital kadranımız var. sekiz inçlik bir multimedya ekranımız var. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği var arkadaşlar aracın içerisinde. Arka park sensörümüz var ve geri görüş kameramız aracımızın içerisinde mevcut arkadaşlar. Güvenlik olarak bakacak olursak da şerit takip sistemi ve şerite tutma sistemimiz var. Güzel, ikisi beraber veriliyor. Aktif acil frenleme destek sistemi, sürücü yorgunluk tespit sistemi ve akıllı hız asistanımız bu aracımızda mevcut arkadaşlar. Tüm bu özellikler doğrultusunda aracımızın satış fiyatı bir milyon dokuz yüz on bin T L arkadaşlar. Evet, ülkemizde satılan en uygun fiyatlı altı adet S U V bu şekilde şekilleniyor arkadaşlar. Şimdi fiyatlarına baktığınız zaman Dacia Duster'ın haricinde fiyatlar birbirine çok yakınlar. Yaklaşık yüz elli bin liralık bir bant aralığı içerisinde fiyatlar gidip geliyor. Bunların içerisinde tabii tercihimiz ne olabilir? Şimdi sizlerle birlikte düşünelim isterseniz ya da editörün seçimi yapalım. Şimdi zaten bütçe sıkıntımız varsa direkt olarak Dacia Duster'ı listemize alabilirsiniz. Araç gerçekten, ben fiziken de gittim baktım bayide arkadaşlar. Araç gerçekten güzel bir araç. Ama konfor beklentiniz ya da ne bileyim malzeme kalitesi beklentiniz çok fazla olmasın. Ama bu beklentiniz düşük seviyedeyse, yani kendinizi çok fazla yüksek bir, bu rakam karşısında çok yüksek bir beklentiniz yoksa Dacia Duster gerçekten tercih edilebilecek bir araç arkadaşlar. Diğer açıdan baktığınız zaman neyi tercih edebiliriz? Ya benim ilk gözüme çarpan Toyota Corolla Cross geliyor arkadaşlar. Toyota Corolla Cross güvenlik sistemleri olaraktan ve Sürüş konforu olaraktan oldukça iyi bir araç ve yenilikçi bir motoru var, hibrit bir motoru var. Bu açıdan çekici geliyor. Tek sıkıntısı dört yüz üç litrelik bagaj hacmi. Orada biraz insanı düşündürüyor. Yani düşük bir bagaj hacmimiz var. O sınıfta biraz yaklaşık yüz litre ile yüz elli litre arasında bir düşük bagaj hacmi var arkadaşlar. Bunu da mutlaka belirtelim. Bunun haricinde Citroen C beş yine insanın gözüne çarpıyor. Benim en çok dikkat ettiğim şey adaptif hız sabitleyici. O da P S A grubunun ikisinde de hem Grandland'da hem de C beşte var arkadaşlar. Kaliteli bir araç bakıyorsanız da, yani malzeme kalitesi üst seviyede olsun, araç kalitesi, aracın yalıtım seviyesi yine oldukça üst seviyede olsun diyorsanız da burada da Seat Ateca ile Kia Sportage biraz daha öne çıkıyor. Artık geriye sizin beğenileriniz kalıyor arkadaşlar. Hangi araç, yani araçlar birbirlerine çok uzak değiller. Duster haricinde geri kalan bütün araçlar kalite olarak da birbirlerine yakınlar arkadaşlar. Artık tamamen sizin beğeninize kalıyor geri kalan seçim. Hani ben olsaydım hangisini alırım diye soracak olursanız, yani burada Citroen C beş sanki Citroen C beş Aircross biraz daha yakın gibi duruyor. Malzeme kalitesi olsun, araç kalitesi olsun. bir beş dizel motorumuz var yine aracımızın içerisinde. Yani şahsen ben olsam Citroen C beş Aircross'u burada sanki tercih ederdim. Ya da bir yüz yirmi bin lira daha uygun fiyatlı Seat Ateca yine aynı şekilde. Bu da tercih edilebilecek bir araç arkadaşlar. Üzerindeki motoru sebebiyle. Evet, listemiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım araç alma konusunda sizlere bir fikir verme konusunda sizlere ufak da olsa bir desteğimiz olmuştur. C S U V segmenti eminim ki çok daha uzun yıllar boyunca çok büyük pazar paylarına sahip olacak bir segment. Bakalım onu hangi segmenti yerine edecek? Büyük ihtimalle elektrikli araçlar ilerleyen yıllarda farklı konseptlerle karşımıza çıkarsa onların olma ihtimali var. Ama şu an için C S U V segmenti popüler segment olarak satışlarda kendini gösteriyor arkadaşlar. Bir listemizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.